Hoş geldiniz. Son gelişmelerle karşınızdayız. Azerbaycan ordumuz dediğini yapmış durumda. Ermeni ayrılıkçılar Yevlah'a gelmiş durumda. Ermeni cemaatinin temsilcileri ve sözde Rus Barış Koruma Birliği askerlerinin Ağdam üzerinden Azerbaycan'ın Yevlah kentine geldiği belirtiliyor. Bilindiği gibi Yevlah bilerek seçilmişti. Buranın özelliğinden bahsetmiştik. Karabağ'ın Ermeni sakinlerinden oluşan heyetin Bakü'de temsilcilerle görüşmek üzere Ağdam bölgesinden geçerek Yevlah şehrine geldiği görüntüler paylaşılıyor. Azerbaycan yine bu yetkilileri tabii ki de insan gibi karşılamış durumda. Her ne kadar Ermenistan insanlık nedir bilmese de Karabağ'daki Ermeni toplumunun temsilcileri, sözde Rus barış güçleri ve Azerbaycan polisimizin eşliğinde Yevlah'a gelmiş durumda. Azerbaycan saatiyle saat 13'te bu görüşmeler başlayacak. Biz de yakından takip ediyoruz. Bir barış anlaşmasının burada imzalanması bekleniyor. Bilindiği gibi Paşinyan biz bu anlaşmaya dahil değiliz açıklamasını yapmıştı. Bölgede önemli gelişmeler var. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan konuşuyor. Karabağ Azerbaycan'ındır. Yapacak bir şeyimiz yok. 29 bin kilometre karede barış ve huzur içinde yaşamak istiyorsak bunu anlamalıyız açıklamasını yapsa da biz tabii ki de 29 bin kilometre karelik Ermenistan toprağını kabul etmiyoruz. Özellikle Zengezur'un alınması gerekiyor. Yine daha öncesinde İran rejiminden sözde Moğolların açıklaması gündem olmuştu. Yıllar öncesinde Azerbaycan Karabağ topraklarını geri alamaz, gücü yetmez diyen şahısın açıklaması bugün itibariyle paylaşılıyor.
Nizami yolla gedə qabağa bunu heç vaxt eləyənməz. Niyə eləyənməz? Əvvələn o qüdrəti, o qüvvəti yoxdur.
Yine İran'dan bugün arka arkaya açıklamalar geldi. Zengezur koridoruna yönelik İran tarafından çok sayıda açıklama yapıldı. Ermenistan tarafı da bunu memnuniyetle karşılıyor. 21 Eylül günü bugün İran bölgedeki jeopolitik durumdaki en ufak değişikliğe karşı olduğunu duyurdu. Bilindiği gibi İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi Yahudilerle Amerika'da görüşmüştü. Bölgede sınırların değişmesine izin vermeyeceklerini duyurdu. İran gerginlik ve çatışmaya izin vermeyeceğiz açıklamasını yapıyor. Bölgedeki jeopolitik durumda en ufak bir değişikliğe karşı olduğunu Ermenistan ve Azerbaycan'a açıkça ifade etmiştir cümlesi kullanılırken daha sonrasında ise İbrahim Reisi yine açıklamalarda bulundu fakat aynı şeyleri söylüyor. İran'da Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Nasır Kenani'yi görmektesiniz. İran, Azerbaycan'ın toprak bütünlüğü kapsamında farklılıkların giderilmesi çağrısında bulundu. Yani hala alçakça açıklamalar geliyor. Bölgede askeri operasyonların sürdürülmesi için neden bulunmadığını kaydederek bölgede bir daha savaş olmayacağı yönündeki umudunu dile getiriyor. Kısacası Azerbaycan'da Zengezur operasyonu gündeme gelmişken İran tarafından bu şekilde açıklama yapıldı. Yani son iki gün içerisinde dün İran Genelkurmay Başkanı sınırların değişmesine izin vermeyeceğiz açıklamasını Rusya Savunma Bakanı Sergey Shoigu'ya yapmıştı. Bugün ise İran Cumhurbaşkanı Yahudilerle görüşürken buna izin vermeyeceklerini duyurdu. Yine ülkede bulunan Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Nasır Kenani de sınırların değişmesine izin vermeyeceğiz açıklamasını yapıyor.
Azerbaycan'ımızın 30 Eylül'de Bakü'de askeri geçit töreni düzenlemeyi planladığı haberleri de servis edilmiş. Bilindiği gibi ayın 28'inde de Türkmenistan Bağımsızlık Günü'nde Türkmenistan'da askeri geçit töreni olacak. Yani iki Türk ülkesinde iki gün arayla askeri geçit töreni izleyeceğiz. Azerbaycan'ın özellikle Ermenistan'dan ele geçirdiği silahları yine ganimet olarak burada sergilemesi bekleniyor. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da Azerbaycan'a davet edildiği yönünde bölgeden çok sayıda haber paylaşılmış. Benzer şekilde şunu da söyleyelim. Bugün itibariyle Suriye rejiminden Beşar Esad ve eşi Esma Esad'ın Çin Halk Cumhuriyeti Devlet Başkanı Xi Jinping'in resmi davetine yanıt olarak Çin'deki Hangzhou Havalimanı'na geldiğini de hatırlatalım. Azerbaycan ordumuz Karabağ'da çeşitli yerleri kontrol altına almaya devam ederken Cumhurbaşkanı Erdoğan Amerika'dan ayrılmadan önce Malezya Başbakanı Enver İbrahim'i kabul ediyor. Birleşmiş Milletler 78. Genel Kurulu bağlamında New York'ta bulunan Erdoğan, Türk evindeki temaslarını sürdürüyor. Erdoğan, Malezya Başbakanı Enver'i kabul ederken görüşme yine basına kapalı gerçekleşiyor. Rusya ise bugünlerde Baltık Denizi'ndeki tatbikatlara odaklanmış durumda. Ka-27PL helikopterinin mürettebatı Arktik Ada bölgesini ve Rus deniz kıyısını korumaya yönelik tatbikat çerçevesinde Barents Denizi'nde koşullu düşman denizaltısını arama ve takip etme görevini uyguluyor. Kısacası denizaltı tespit etme senaryosu bağlamında Rusya'dan görüntüleri görmektesiniz. Ukrayna'da tatbikat yapıyor. Bu sefer Ukrayna Belarus sınırında tatbikat yapıyor. Birleşik Kuvvetler Komutanı Korgeneral Serhiy Naev aktif aşaması 22 Eylül'de başlayacak ve 26 Eylül'e denk gelecek olan Belarus Cumhuriyeti sınırındaki askeri tatbikatlar hakkında basın açıklaması yapıyor. İtalya Hafter'e desteğe devam ediyor. Resmi hükümetle görüşmek yerine sürekli Hafter'le görüşen, üstelik 8 milyar dolarlık resmi hükümetle anlaşma imzalamasına rağmen hala Hafter'le görüşen 200 İtalya'dan bahsediyoruz. Sözde Libya Ulusal Ordusu Genel Komutanı Mareşal Halife Hafter, Daniel Fırtınası'nın Libya'daki yansımalarını tartışmak üzere İtalyan hükümetinden General Gennaro Vecchione başkanlığında üst düzey heyeti kabul ediyor. Bu heyet Trablus'ta görüşmek yerine Hafter'le görüşüyor. Yine Rusya büyük bir tatbikata başlamış durumda. Stratejik füze kuvvetlerinde Yars, Mobil kıtalar arası nükleer füze sistemlerinin tatbikatı başladı. Rusya Federasyonu Savunma Bakanlığı'na göre Tagil füze formasyonuyla büyük ölçekli komuta ve personel tatbikatı Rusya'nın Stratejik Füze Komutanlığı'na bağlı 3000'den fazla askeri personel ve yaklaşık 300 parça teçhizatın katılımıyla yapılıyor. Tatbikatlar sırasında özel destek birlikleri, mühendislik birlikleri, güvenlik ve savunma, NBC koruması dahil olmak üzere yeni ekipmanlar kullanılıyor. Bu arada şu ana kadar Karabağ'dan tahliye edilenlerin sayısının 5000'i geçtiği duyuruldu. Sözde Rus barış gücü, gerçekte Rus işgal gücü tarafından bu şekilde bir açıklama yapıldı. Bölgede gerilim devam ediyor. Biz de bu haberleri yakından takip ediyoruz.
Diğer bir gelişmeye aktaralım. Polonya ile Ukrayna arasındaki gerilimden bahsediyoruz. Polonya'dan bir hamle daha geldi. Polonya, Ukrayna tahılının zehirli olduğunu iddia ediyor. Bu şekilde ilginç bir açıklama yapıldı. Zelenski ile Polonya arasında özellikle Birleşmiş Milletler'de yapılacak görüşmenin iptal edildiğini ve iki ülke arasında karşılıklı suçlamaların yapıldığı haberlerini servis etmiştik. Paris'e gidiyoruz. İngiltere Kralı 3. Charles, Versailles Sarayı'nda düzenlenen resmi akşam yemeğine katılıyor. Buradan görüntüler paylaşılmış. Bilindiği gibi resmi ziyaret kapsamında Fransa'nın başkenti Paris'e gelen İngiltere Kralı 3. Charles ve eşi Kraliçe Camilla, Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un Versailles Sarayı'nda kendisi için düzenlediği resmi akşam yemeğine katılıyor. Kral 3. Charles tahta çıktıktan sonra ilk kez Fransa'yı ziyaret ediyor. Gürcistan'da da gösteriler var. Gürcistan'da Amerika'nın yaptırım listesindeki eski başsavcının banka hesaplarının dondurulması protesto ediliyor. Gürcistan Merkez Bankası Amerika'nın yaptırım listesinde yer alan Gürcistan Başsavcısının, eski Gürcistan Başsavcısının banka hesaplarındaki tüm parayı dondurmuş durumda. Dolayısıyla bölgede gerilim olduğu yönünde de haberler paylaşılmış. Potoçari'ye gidiyoruz. Bosna Hersek'te savaş zamanında 1995'te yaşanan ve 8.000'den fazla Boşnak sivil hayatını kaybettiği Srebrenica soykırımının kurbanları anısına yaptırılan Srebrenica Anıt Merkezi'nin açılışının 20. yılı kapsamında tören düzenleniyor. Bölgeden çok sayıda görüntü paylaşılmış. Tabii ki de Sırpların buraya katılmadığını da hatırlatalım. Bosna Hersek'teki Sırplar açılış törenini protesto ediyor. Evet değerli izleyiciler, son haberleri aktarmış olduk. Gün içerisinde Karabağ'da varılacak bir anlaşmayı yakından takip ediyoruz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.